Ersel Koç, Nevşehir'de doğdum. Ümraniye İstanbul Esenşehir'de ikametgah etmekteyim. Burada esnaflık yapıyorum. Ümraniye bin dokuz yüz seksen sekiz yılında geldim. seksen sekiz senesinden bu yana metal üzerine hurdacılık yapmaktayım. Koç Metal, Esenşehir Mahallesi, Çetin Kaya Sokak, No beşte esnaflık yapmaktayım. Askerden geldikten sonra İstanbul'a geldim. Hasbilkader Nevşehir'den. Burada iki arkadaşla el arabası yetmeye başladık. El arabasından sonra esnaflık bu şekilde başladım. Şu anda elli yedi yaşındayım. otuz beş kırk senedir bu işi yapıyorum. Ümraniye Esenşehir Mahallesi'ne seksen sekiz yılında geldim. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında geldim. Şinasi Öktem zamanında, sonra Mehmet Bingöl geldi. Mehmet Bingöl asfaltlarımızı ve yollarımızı yaptı. Ondan sonra Hasan Can geldi. Şimdi de İsmet Bey burada. Çok şükür memnunuk belediyemizden. Esnaflık yapıyoruz. Herhangi bir sorunumuz olduğu zaman da yardımcı oluyorlar bizlere. Metal hurda alıp satıyorum. İmalatçılardan artan boru, profil, demir, sarı, bakır, alüminyum işlerine işe yaramayan hurdaları biz alıp satıyoruz. İşimiz, görevimiz budur. İmalatçı arabamızla gidiyoruz. Onun hurdasını alıyoruz, tartıyoruz, parasını ödüyoruz. Biz de bir karşı tarafa veriyoruz. Fabrikalar bunları eritip tekrar demir haline getiriyor. Yani geri dönüşüm oluyor. Tekrar geri dönüşüm. Bu çoluğu çocuklar hepsini bununla okuttuk, bununla everdik bu işimizle. Yani üç kardeş sırt sırta verdik, beraber olaraktan çalıştık. Çok şükür elhamdülillah hala devam ediyoruz. Ümraniye'yi çok seviyorum. Düzlük olan, hava olan, yani belediyesi olaraktan çok güzel bir hizmet var. E, halkı da güzel bir halk, yani öyle bir şey değil. Burada olaylar falan olmaz. Güzel bir insanlar var, Allah razı olsun.
İyi ki de Ümraniye'ye gelmişim. Çünkü daha önce biz Mecidiyeköy'de, Kağıthane'de falan çalıştık. O el arabası dönemlerinde. Yani burası oralara bakaraktan coğrafi bölge üzerinden düz bir bölge. otuz beş kırk senedir Ümraniye'de olduğum için Ümraniye'yi ben seviyorum. yirmi beş yıldır çalışmış olduğumuza dair teşekkür belgesi göndermişler. Onun için de teşekkür ediyorum İsmet Bey'e. Yani bu esnaf ve belediyenin arasındaki muhabbetten, çalışma hizmetlerinden dolayı böyle bir şey göndermesi benim hoşuma gitti. Ümraniyeliler de, Ümraniye'deki esnaf arkadaşlarımız bize ulaşırsa hurda, sarı, bakır, alüminyum bunları alıp satıyorum, yardımcı oluruz, alırız. Bütün Ümraniyeli arkadaşlarımıza selam yolluyorum. Sayın İsmet Yıldırım Belediye Başkanımıza selam yolluyorum. Allah razı olsun. Esnaflıklarımıza devam ediyoruz. Çalışmalarımıza devam ediyoruz. Teşekkür ederim. Sağ olasın.